Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kısa sürede yapabileceğiniz en lezzetli pişi tariflerinden bir tanesini hazırladım. Peynirli pişi yaptım. Önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine 3 su bardağı su, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 çay kaşığı tuz ilave ettim. Güzelce karıştırdıktan sonra hafif ortasını çukurlaştırıyorum ve içerisine 1 su bardağı süt ilave ediyorum. Hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştırıyorum, ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Kontrol eklemeye özen gösterelim. Şimdi spatula içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya başladım. Ortalama 2-3 dakika boyunca hamur kıvama gelene kadar yoğurmaya devam edeceğim. Evet, 3 dakikanın ardından hamur çok güzel bir şekilde kıvama geldi. Yoğurma kasesi tertemiz oldu ve hamur artık elimi bıraktı. Biraz da masanın üzerinde toparladıktan sonra beze haline getireceğim. Hamuru toplamda 2 eşit parçaya böldüm. Yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Bezeleri servis tabağının içerisine alıyorum. Üzerini poşetle kapatıp 10 dakika boyunca dinlendireceğim. Kolaylıkla açabilmek için. Ve aradan 10 dakika geçti. Bezeler çok güzel bir şekilde dinlendi ve yumuşacık oldu. Öncelikle hafiften parmak uçlarımla genişletiyorum. Ardından bezenin altına ve üstüne bir miktar un serptikten sonra oklava ile döndürerek bezeyi büyütüyorum. Dilerseniz burada merdane de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Beze ne çok fazla kalın ne de çok fazla ince olmalı. Büyük boy yuvarlak fırın tepsisi ebatında olması yeterli olacaktır. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hamurun kıvamı mükemmel. Görmüş olduğunuz gibi saniyeler içerisinde ilk bezeyi açmış oluyorum. Rulet veya bıçak yardımı ile 12 veya 16 eşit parçaya bölelim.
Arasına lor peyniri koyacağım. Dilerseniz sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Gerçekten lor peyniriyle muhteşem oluyor. Kaşar peyniriyle de denemenizi tavsiye ediyorum. Misafirim geldiğinde en çok yaptığım tariflerimden bir tanesi, hem kolay hem de lezzetli. Açıklamalar kısmında malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Oradan dolaşabilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sarma işlemini tamamladıktan sonra kesme tahtasının üzerine bir miktar un serpiyorum ve pişileri tahtanın üzerine alıyorum. Hemen diğer bezeyi açma işlemine geçiyorum. Yine bezenin altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Oklava ile döndürerek bezeyi büyütüyorum. Yine belirtiyorum, burada merdane de kullanabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse hiç fark etmez. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Bezeyi yine yeteri kadar büyüttüm, rulet yardımı ile parçalar halinde kesiyorum. Geniş kısmına lor peynir ekledikten sonra sigara böreği şeklinde sarıyorum. Ve şimdi ocağın başına geçtim. Tavanın içerisine bir miktar sıvı yağ ilave ettim. Yağ kızdıktan sonra pişileri içerisine alıyorum. Sürekli ters düz yaparak pişileri kızartmaya devam edeceğim. Bu sırada asla başından ayrılmıyorum. Saniyeler içerisinde ilk yüzeyi kızaracaktır. Sürekli çevirmeye devam edeceğim. Bu arada yine ocağımın ısısı orta derecede, yüksek ateşte pişirirsem eğer içerisinde hamurlanma olabilir. Yüzeyi çabucak kızarır. Düşük ateşte ise sert kalır, asla kabarmaz. Orta ateşte yavaş yavaş pişirmemiz yeterli olacaktır.
Kızaran pişileri havlu kağıt serdiğim servis tabağının içerisine alıyorum. Hemen diğer hamurları da kızarttıktan sonra servis için hazırlıyorum. Sizlere de iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Pişilerin tümünü kızarttım. Gerçekten muhteşem oldu. Hem hızlı hem de lezzetli. Bu arada içerisinde asla hamurlanma olmadı. İçerisine eklediğim lor peyniri pişilerin lezzetine lezzet kattı. Dilediğiniz iç harcını ekleyebilirsiniz. Dilerseniz kıymalı, dilerseniz sucuklu, hatta kaşar peyniriyle de muhteşem oluyor. Denedikten sonra sizlerin de yıldız tariflerinizden bir tanesi olacak. Bundan çok eminim. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.